2 Nisan, ülke genelinde bir günlük ekonomik boykot yapıldı. 6 Nisan, CHP 21. Olağanüstü Kurultayı yapıldı. Tek aday olan Özgür Özel oyların 1171'ini alarak yeniden genel başkan seçildi. 6 Nisan, oyuncu Ahmet Levendoğlu hayatını kaybetti. 23 Nisan, İstanbul Silivri açıklarında 6.2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. 13 saniye sürdü. 450'den fazla artçı oldu. Yerin 12,7 derinliğinde meydana geldi. 359 kişi yaralandı. Tekirdağ'dan Düzce'ye kadar geniş bir alanda hissedildi. 26 Nisan, İBB yolsuzluk soruşturmasında ikinci dalga operasyonu yapıldı. 47 kişi gözaltına alındı.